Şimdi bu 75 kim ödeyecek bana? 75 lira ver ödeşelim. Şimdi sen 100 lira verdin ben sen 25 lira mı almış olacağım? 75 lira ver bana abi. Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. 25 niye vereceğim sana? 75 niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. Senin gideceğin yer kum samat ya. Ben bir dünya yol dolaştım, 75 lira yaz bunu kim ödeyecek şimdi bana? Buraya kaç para yazdı abi? Ya bak yazıyor burada bak ben buraya bak. Buraya, buraya, kaç para yazdı 75 abi? lira yazdı. Tamam Tamam sen bana 100 lira verdin Ben sana 25 lira geri vereceğim Nasıl olacak o iş? Abi kaç para yazdı buraya? Baba baksana buraya baksana bana bakma bak burada yazıyor 75-76 lira buraya kaç para yazdı? 75 abi? lira yazdı Hah? 75 TL yazdı Tamam 25 lira Al 25 liranı Tamam ha. işte ben de 75 lira aldım sen sana de 75 lira vereceksin abi Ben sana niye 75 veriyorum abi ben 75 lira alacağım 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya Sen Türkçe anlamıyor musun? Anlıyorum abi Tamam neyse o zaman ben sana 75 veriyorum geriye sen bana zaten 100 lira para verdin birader, bak. Bu kaç para? Ben şimdi kaç para vereceğim? 75 ya? lira vereceksin bana. Tam 75 lira abi. Al sen şu 25 lirayı, 100 lira işte oldu şimdi. Hayır abi. Baba, seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim, orada çözelim olayı. Yok yok abi. Sen, sen otur abi. Yok yok, ben kaç para vereceğim sana? 75 vereceksin diyorum, 100 lira veriyorsun. Ben 25 sana, sana veriyorum, hala 75 vereceğim. Ben diyorsun. kaç para vereceğim? 100 lira sana? verdim. Bana para vermeyeceğim, ben sen sana 75 vereceğim. 75 lira kaç para vereceğim sana? Sen bana vermeyeceğim, ben sana para üstü vereceğim diyorum babacım al bu senin paran diyorum sana. Bu kaç para abi? 25 lira. Ben 100 lira verdim. Tamam 75'ini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye 25 lira kalıyor. Tam bana 75 lira vereceksin. Sana niye 75 veriyorum ben? ya, ya? Ben sana 75 lira veriyorum abi. Tamam 70 100 lira veriyorsan babacığım bana. Tam 100 lira veriyorum. 75 tamam. lira vereceksin. Bana. Ya oğlum ben alacağım 70. Sen almayacaksın. Ben alacağım ben. Bak burada 76 milyon taksi parası yazıyor. Sen bana kaç para vereceksin abi? 25 lira vereceğim. Sen, sen, ben sana kaç para vereceğim? 75 lira vereceksin. Sen bana 75 lira versene abi. Niye vereceğim ben sana 75? Ben sana kaç para vereceğim 75 abi? 75 ver. Ya baba bir sen ama bekle Yok yok kaç para vereceğim sana? Babacığım 75 vereceğim diyorum. Sen Türkçen kıt mı? Yo, ben sana kaç para vereceğim? Sen şu an bana vermeyeceğim. Babam verdin ya 100 lira sen bana da bak 100 sen lira ver verdin. Ben şimdi sen 75 aldım mı içinden? Ya sen bana kaç para vereceksin? 25 vereceğim diyorum işte sana. Sen bana kaç para vereceksin? Lan 25 vereceğim diyorum 25. Daha ben ne de vereceğim bilmiyorum. ben sana? 100 liranın içinden kaç para vereceğim ben sana? Bak burada taksimetre yazıyor diyorum sana. Sen bana kaç para vereceksin abi? La bile koy. Baba Allah. otur otur sen arabada. Yo, yo, o, dur yo. dur heyecan yaptın sen yo, şu anda. Yo, ben seninle uğraşamam. Yo. ya seni ben burada ya yo, sen yo, beni yo, vurursun yo. ya ben seni vururum. Ay, Allah aşkına. Allah kitabı yok bekle karakola gidelim orada çözelim iş. Allah ben aşkına. seninle uğraşamam gece gece ha. Bak ben, ya. ben rahatsızım ha. Ben böyle şeyleri fazla sen gelemem. Bana kaç para vereceksin abi? Ya, ya parasını amına koyayım. Bekle polis anlatır sana kaç para vereceğim. Ya Allah öyle deme. parasını Ben sana para mara vermiyorum. Karakolda söylersin. Ha söyleyeyim abi. Böyle bir şey var mı abi, ya? Sen bana kaç para vereceksin? 25 lira vereceğim ben sana. Ha? 25 lira. Yapma be abi. Neyi yapma ya? Sen Aman abi ben... bir saattir geziyoruz İstanbul dolaştık. Ondan değil. Sen bana kaç para vereceğim diyorum sana ben. Ya Kondurayım. babam sen anlıyor musun? Sen Türkçe biliyor musun? Biliyorum sen musun memleket neresi? Kayseri. Kayserilisin de para bile, paranın işini bile adam kurnaz adamsın. Sen bana kaç para vereceksin? Sen abi. bana kaç para verdin? Ben sana 100 lira verdim. Tamam burada kaç para yazıyor? Bilmiyorum. 77 milyon para oldu burası. Ben sana kardeşim taksimetre 75 lira yazdı. 100, 100 liradan 75 lira ben alırsam sana kaç para kalır? 25. Tamam 25 lira veriyorum. Daha niye bana 75 ver diyorsun? O zaman 25 lira ver abi. Tamam ben sana zaten veriyorum 25'ini. Tamam, Al diyorum tamam. sana 25'ini. Al babam 25'ini. Tamam mı? Olay kapanmıştır diyorum sana. Tamam. Anladın mı? Bu kadar yani. Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Amına koydumun oğluna bak siktirtecek bana kendini vurdurtacak gece gece amına koydum kavatına bak ya. Bacısını siktimin evladına bak sen ya. Sıkacağım kafasına geberteceğim gideceğim amına koydum piçi. Amına koydum rahatsızına diyorum ki hala amına koyayım falan filan. Amına koyayım koyacağım öldürteceksin kendini bana gece gece amına siktimi çocuğu ya. Vallahi zor durdum vuracaktım orası bir çocuğuna bir tane ya. Beynini siktimin oğluna bak ya. Amına koydum piçine bak. Gece gece macera arattırdı bizi.